Merhaba arkadaşlar. Evet, akıllı çay bardağı önce abim de konuşacak şimdi.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim, yaşasın. Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir daha var mısın?